Arkadaşlar merhaba, Nermin'le Tarot Işığı YouTube kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp ile niyet ederek açıyoruz kartlarımızı. Özellikle abonelerime, video yeni denk gelen, beğenen, abone olan bütün güzel insanlara, hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun diyelim. Şimdi arkadaşlar aklımızdaki kişi ne durumda, önce bir ruh halini okuyalım. Daha sonra da sizinle ilgili konularda ne kararı aldı diye soracağız. Küs, ayrı, dargın, ex partner hala mevcut mu yoksa bir barışma olacak mı, değil mi? Veya kişiyle birliktesiniz ama bazı konularda anlaşamıyorsunuz. İşte bu konularla alakalı hangi kararı aldı diye soracağız arkadaşlar. Ama önce bir bakalım ruh hali nasılmış, neler yaşıyor? Evet, ruh hali dedik, ruh kazanmaktan bahsediyor. Biraz hayatın içerisinde kendini ruhsuzlaşmış olarak düşünmüş. Yani böyle hayatın genel akışına kendini bıraktığı zaman duygu durumunla alakalı bir sıkıntı yaşadığından bahsetti. Şu an biraz sanki bu konuyla alakalı daha ruhani olması konusunda kafasında böyle bir şimşekler çakmış arkadaşlar. Bunu söylüyor. Yönümü ve pusulamı daha duygusal olarak, daha içimden gelen şekilde hareket etmem lazım. Yönümü böyle belirliyorum diyor arkadaşlar. Ve deri değiştirmem lazım. Yani mevcut durumunu, içinde bulunduğu ruh halini kendisi de beğenmediğini, bundan kaynaklı olarak bir değişim ve dönüşüme gideceğini söylüyor an itibariyle. Hatta bu konuyla ilgili çok fazla böyle bir ateşlenmiş, bir hızlanmış, böyle bir kendiyle savaşıyor aslında bu konuyla alakalı deri değişmesi ve belki bu kişi geleneksel bir insandı arkadaşlar. Ben diyen bir insandı ya da benim bazı kurallarım var diyen biriydi. Ruh olarak, yani daha duygusal olarak geride bakan ilişkilere ya da hayatın içerisinde her şekilde bu konudan aslında değişimden bahsediyor aklınızdaki kişi. An itibariyle bakacağız tabii, devam edeceğiz kişinin gündemine, ruh haline. Bunlardan bahsediyor aslında. Güzel de değişimler bakın olacak sanki, ona niyet etmiş çünkü aklınızdaki kişi. Evet, şimdi özüm diyor, özsel olarak içten bazı şeylere karar vermem lazım. Daha kendimi yeni fark ediyorum. Bakın arkadaşlar, ikinci ateş kartı çıktı. Çok hızlıca değişime geçecek bu kişi kendi gündeminde. Hiç ummadığınız bir insanla karşılaşabilirsiniz. Duygusal anlamda bunu da bir yere yazın arkadaşlar. Çünkü kişi bugüne kadar yaptıklarında yönünü belirleyememekle alakalı bir yoksunluk çekmiş. Orada bir sıkıntı vardı diyor. Oradan oraya, oradan oraya ama bir yer belirleyememiştim. Bunun yoksunluğunu şu an yaşıyorum dedi an itibariyle. Böyle bir Dikkat ederseniz bir deri değişiminden bahsettik. Yani mevcutu üzerinden atmak istiyor. Farklı, daha ruh, daha güzel, daha duygusal bir şeyler olabilmesi için kişi kendiyle ilgili de böyle. Hatta çünkü bu konuyla alakalı böyle örümcek ağı gibi sanki böyle içine dolanmışım gibi geliyor diyor. Çıkmam lazım, evet sıyrılmam lazım bu durumumdan dedi. Ve bu hayatın içerisinde dünyaya, yaşamına daha güzel bir şekilde devam etmekten bahsediyor aklınızdaki kişi ve bu konularda arkadaşlar gerçekten güzel kararlar almış aslında, bunu da söyleyeyim size. Hayatında olan bazı şeyler onu daha içsel düşünmeye itmiş. Bundan kaynaklı olarak aslında değişmem lazım diyor arkadaşlar gündeminde. Bir kart böyle açtı, açık alacağız o zaman. Çünkü dedi ki ben eğer değişmezsem bazı şeyleri kaybediyorum ve elimde olan şeyleri kaybediyorum dedi. Bununla alakalı aslında kafamda şimşekler çaktı. Evet, bir fırsat kolluyorum. Değiştireceğim her şeyi dedi arkadaşlar. Özellikle küs ayrı dargınlar için söyleyeyim ya da birliktesiniz ama arada bir sıkıntı var. Bakın diyor ki şu anda yönümü pusulamı ona çevirmem lazım. O kişiye neden? Çünkü haklıydı. Kesip attığı şeyler vardı diyor. Benim bazı dengesiz tutumlarımdan, kararsızlıklarımdan ve olaylara daha duygusuz bakışımdan kaynaklı olarak dedi arkadaşlar. Fakat bağımlılığı, özellikle bakın bağımlılığından çıkacak. Bu kadar kartlar kendini güzel destekler mi, değil mi? Bakın ne dedik? Deri değişmesi lazım. Kendini sıkışmış hissediyor. Evet ve bağımlılıktan bahsetti. Bu kişi yönümü değiştireceğim. Evet bu böyle olmuyor dedi. Aklınızdaki kişinin arkadaşlar bildiğiniz bir bağımlılığı, tensel bağımlılığı olabilir. Aile bağımlılığı olabilir. Bağlılık değil fakat bağımlılık veya başka bir enerji vardır. Mevcut yerde ona bağımlılığı anlatır ya da biliyorsunuz çay içmek de bir bağımlılık gibi gibi arkadaşlar. Herkes durumuna göre alsın. Bunu bitirecek. Bunu net olarak söyleyebilirim size. Hatta bunun için böyle kafasında projeler yapıyor. Göreceksiniz ve yaşayacaksınız. Kişi gündeminde bundan bahsetti. Net olarak söyleyeyim. Çok da şık bir açılım bence. Bu kadar net gündeminde değişmek istediği bir enerji de çok zordur biliyorsunuz. Şu anki ruh hali aslında tamamen bunu ifade ediyor. Peki sizinle ilgili ne kararı aldı dedik. Net okuyalım. Gündemindeki aslında şu kılıç kraliçesi sizsiniz söyleyeyim. Kesip attığınızı, artık bir karar vermesi gerekliliğini kelimelerle söyleyemeseniz bile bilinçaltınızda karşı tarafı böyle enerji yolladığınızdan bahsediyor aklınızdaki kişi.
Evet, ne kararı aldı bakalım? Sizin için ne kararı aldı? Küs, ayrı, dargın, ex partner, birliktesiniz. Bir sıkıntı var. Bakın ne kararı aldı diye soruyoruz an itibariyle. Çok içsel bir dönüşüm. Düşünüyor, ne yapmam lazım kararı almam için. Evet, bir mücadele gerekiyor bu konuyla alakalı dedi. Sadece bilinçaltı ve korkusu ve kaygısı yaşıyorum dedi. Çünkü bu bağımlılığımdan geçmem lazım. Evet, bunu kararını alıyor aklınızdaki kişi falan. Fakat korkulu arkadaşlar. Neden korkulu? Sanki birinden böyle bir akıl fikir alır gibi, ben bu bağımlılığımdan nasıl geçerim ya da geçsem acaba düzelebilir miyim gibi gibi bir rehberlik de alıyor olabilir. Aklınızdaki kişi arkadaşlar profesyonel olabilir aldığı rehberlikler ya da çok sözüne güvendiği, itimat ettiği arkadaşlarından olabilir. Ve dedi ki bakın vahşi dişi bu sizsiniz. Size karşı arzularını söyledi. Şurada bir ateş elementi çıkmıştı biliyorsunuz. Tensel arzuları da belirtir. Bu kişi diyor ki arkadaşlar sizinle ilgili aldığı karar şu. Biraz korkuluyum. Evet, senin söylediklerini tam olarak yapıp yapamamakla ilgili biraz korkularım var. Çünkü bağımlılığımdan çıkmam lazım senin istediklerini yapabilmem için. Ama arkadaşlarıyla vesaire bir konuşma olabilir. Dediğim gibi profesyonel bir destek almış olabilir. Orada da aslında bu bağımlılığından çıkmasının kendi de çok arzuladığını söylüyor. Burası önemli, ona da iyi geleceğini söylüyor. Ve sizi gördüğü yerde bakın hem tensel arzularından bahseder hem sizi hayatın içerisindeki akışta çok fazla arzuladığını, yani hayatı devam etmekle ilgili arzudan bahsediyor arkadaşlar. Bunu da söyleyelim ve devam edeceğiz. Evet, şöyle bir devam edelim. Dedi ki evet bir şansımı denemek istiyorum, sana bu konuyu anlatacağım dedi. Hatta şu an kafasında da böyle bir kurgular yapıyormuş. Nasıl yapayım bunu? Yani değişimi ben sana anlatmam lazım. Evet, şuradan çıkacağım, bağımlılığımdan çıkacağım. Ve bu özellikle arkadaşlar kişinin bağımlılığı olarak egosal durumu da bağımlılıktır. En başta söylemiştik değil mi? Değişmekte ve dönüşmekte zor olan bir enerjidir. Gelenekseldir. Fakat ego daha farklı bir şey, daha üst seviye. Kişi buradan, kişinin kendiyle kaynaklı bir sıkıntı var fakat diyor ki öyle bir yere geldi ki bu durum ikimizin ego çatışması oldu. Yani kartlar da bunu anlatıyor. Ya senin dediğin gibi olacak ya benim dediğim gibi olacak ama bu videoya denk gelen arkadaşlarım çoğunuz iki tarafta birbirini olduğu gibi kabul etmiyor aslında.
Değişim bekliyorsunuz. O sizden ona uymanızı bekliyor. Siz de ondan size uymasını bekliyorsunuz. Evet, aslında burada bir ego çatışmasından bahsediyor aklınızdaki kişi. Ama bir çıkmaz sokağa girdim bağımlılığımdan kaynaklı diyor hayatın içerisinde ve senden çaldıklarımı da farkındayım. Fakat bu döngüde diyor arkadaşlar kendimden de çaldım aslında. Yani sana böyle davranmakla veya olayın bu boyuta gelmesiyle, bir çıkmaz sokağa girmemle, kararsızlıklarımla veya yanlış seçim ve tercihlerimle diyor senden çaldığımı da farkındayım. Zaman arkadaşlar, duygusallık biliyorsunuz bunlar tamamen insanın hayatından giden şeylerdir. Bundan bahsediyor aklınızdaki kişi. Devam edelim. Ne kararı aldı ya? Dedi ki evet bakın iki aynı kart çıktı. Kaybetmek istemiyorum dedi. Bu video denk gelen arkadaşlarım kaybetmek istemiyor kişi size. Şimdi şöyle söyleyeceğim size. Bu videoları dinlediğiniz zaman diyorum ki genelde hani bunlar birebir size okumaz arkadaşlar. Şimdi burada örneğin açılımda sizi kaybetmek istemiyor dedim. Siz kişiye beni kaybetmekten korkuyor musun gibi söylerseniz zaten o soruyu sormanızı gerektirecek bir ilişki ise kişi size zaten hayır diyecektir. Bakın burası önemli. Bunu sorduğunuz zaman evet çok korkuyorum diyen enerjiler çok nadirdir. Eğer bu soruyu sorma gereği duyduysanız karşı taraftan bunu alamadığınız ki soruyorsunuz değil mi? Net değilsiniz. Yani o aşamada zaten evet çok korkuyorum seni kaybetmekten gibi gibi çok az enerji söyler. Onların da zaten sıkıntıları olmaz ilişkide. Bunu özellikle söylemek istedim. Arkadaşlar bu açılıma denk gelen arkadaşlarımın aklındaki kişiler bakın sizi kaybetmek istemiyor. Fakat bu kolektif okuma 10.000 kişinin 2.000'i 5.000'i yani video denk gelenlerin ilişkilerindeki yoğunluk olarak değişir. Ama şu an söylüyorum çoğunuz kaybetme korkusu var aklınızdaki kişilerin. Ne demiştik? Ne karar aldı? Seni kaybetmek istemiyorum. Bakın net bir açılım diyor. Çünkü şu an her ne kadar elim kolum bağlı olsa da şu bağımlılığımdan kaynaklı olarak seni kaybetmek istemiyorum dedi. Sadece şu an bazı geleneksel tutumlarım da var, farkındayım. Belki biraz egolu davranıyorum, belki çatışma yaşıyoruz. Evet ama ben mücadele edeceğim dedi arkadaşlar. Değişim için mücadele edeceğim. Mevcuttan değişmekten, bağlılıklarından ve bağımlılıklarından çıkacağını söyledi. Bunun için bir mücadelem olacak diyor arkadaşlar aklınızdaki kişi. Ben kartlarda çok zaman vermem ama arkadaşlar yedili vakitleri veriyor, bunu da söyleyeyim. 3 aşağı 5 yukarı. Yani çoğunuzun tabii ilişkileri bu döngüde değildir ama kolektifteki hemen hemen uyumlanacak bu tarihler. Şimdi dedi ki mücadele ediyorum evet, aldığım karar bu, senden şans isteyeceğim dedi. Bakın çok da güzel bir karttır. Görseli de çok şıktır. Dedi ki evet Senden bir şans isteyeceğim diyor. Aldığı kararlar aslında arkadaşlar bu şekilde devam ediyor. Vermek, evet, kaybetmek istemiyorum seni. Çünkü sen çok haklısın. Alma vermeyi sağlayamadık, artık vermem lazım dedi. Yoksa kaybedeceğim diyor. Bakın sizi kaybetmekten bahsediyor. Çünkü olay dediğimiz gibi biraz ego durumuna da dönmüş. Bunu söylüyor. Devam edeceğim. Elim kolum bağlı demişti biliyorsunuz bazı durumlarda kişi. Diyor ki evet, aynaya bakıyorum şu an. Kendimi bile çok iyi görmüyorum, net görmüyorum dedi. Bundan kaynaklı olarak bir şeyler yapmam lazım. Böyle de durmamam lazım seninle ilgili konularda. Evet, bu arada ikimizin diyor ego çakışması diyor, tartışması sen ben derken bu olayda ben kurban oldum, sen kurban oldun gibi gibi. Bakın böyle şeylerden bahsediyor aklınızdaki kişi, böyle bir konuşmalar olmuş olabilir. O nedenle aslında iki tarafında ortak enerjide birbirini biraz suçlamış olduğunu kartlar söylüyor. Fakat öyle değil aslında. Aklınızdaki kişi diyor ki sen benim hayatımda bolluk bereketsin ve hiçbir şekilde sizin için mücadeleden vazgeçmeyeceğini söylüyor günün sonunda ve şifalanmak dedi. Bakın arkadaşlar, yani aldığı karar sizinle alakalı tamamen. Her şeyi, önce kendi benliğini, bağımlılığını şifalandıracak. Yani onlardan geçmekten bahsediyor. Bu arada arkadaşlar lütfen bağlılıklar aileye, sevgiliye, işe güce bağlılık değil. Buradan geçmekten bahsetmiyoruz. Her şeyin fazlası zarar biliyorsunuz. Bağımlılıktan geçmekten bahsediyoruz. Özellikle onu söylemek istedim. Evet, buradan geçeceğim dedi. Hiç kimse bu şeyde zarar görsün istemiyorum. Ne sen zarar gör, ne ben zarar görüyorum. Ve artık bazı şeylerle alakalı da alma verme dengesini sağlayacak da bunu koruyacağım diyor. Yani bu verdiğim sözün arkasında duracağım. Evet, biraz arınma ihtiyacı. Bunu fark ettim dedi. Çünkü aynaya baktım, hiçbir şeyi kendimi de net göremiyorum. O zaman fark ettim ki burada bir sıkıntı var dedi. Aklınızdaki kişi kafasında böyle o an aslında şimşekler çakmış arkadaşlar. Ve şu an maskelediği durumlar var. Kişinin özellikle hatanın kendinde veya ilişkiler bir taraf değil mi, bir tık daha farklı da olur yanlışlıklarında. Aslında diyor ki her şeyin farkındayım da diyor, sana çok belli etmiyorum dedi an itibariyle. Ve evet, bağımlılık kısmında da biraz sanki böyle bir aile kısmını verdi ama iş yerindeki aile gibi arkadaşları da olabilir, mevcut ailesi de olabilir gibi gibi durumunuza göre alın arkadaşlar. Ama bakın şifalanacak. Bu videoya denk gelen arkadaşlarım kolektif bir okuma ama Çoğunuz aldığı olumlu kararların her an iletişim, haberleşme, küslerin barışması, engellerin açılması gibi gibi durumlar her an olabilir. Yalnız şunu özellikle söyleyeyim size. Şimdi bağımlılığının yoğun olduğu bir durumsa, üçüncü kişi ise bu engel. Herkes durumuna göre baksın. Yani başka bir partnerle alakalı bir bağımlılıksa kişi orada biraz şifaya ihtiyacı var. Yani orada bir süreç var. Onu size net olarak söyleyeyim. Yani aldığı kararda onu tamamen henüz hayatından net olarak çıkarabilmek istiyor ama çıkmış değil. Onu söyleyeyim size. Aldığı kararda onun hayatında olmanızı istiyor. Evet, her şeyi farkında, siz de kaybetmek istemiyor. Ama yakın gelecekte çok yakın bir anda size gelirse bakın aldığı kararı açıkladığında şu durum henüz net olarak gitmiş olmayacak. Bu konu için biraz törpüleyebildiğini ama size zaman isteyebilir. Fakat olay sosyal medya engeli, telefon engeli gibi gibi durumlarsa onlar daha çabuk size karşı bir tekrar olacak bunun, onu söyleyeyim size aldığı kararlarda. Ama her şey evet şifalanacak, onu da söyleyeyim, kafasında planları var. Hatta bunu da size anlatacak fakat dediğim gibi üçüncü kişi ise engel, o durum biraz uzayacak aslında ama aldığı karar kesinlikle onun hayatında kalmanızı istediği durum arkadaşlar ve devam edelim. Evet, ego kartını tekrar verdi. Bu kişi yaptığı hata da aslında en baş kartta vermişti gündeminde. Demişti ki ben ruhen bakamadım, duygusal olarak bakamadım, egolu baktım, daha materyalist, daha ben diyen, bunu farkındayım. Ama sana karşı artık ufak ufak da olsa bir as kartı, somut bir el adım atmak istiyorum dedi aldığım kararlar arasında. Ve özellikle de bu durumu insanların da bilmesinde artık bir sıkıntı yok gibi düşünün. Ama üçüncü kişi engeli ise de orada da biraz zaman isteyecek, söylediğim gibi oldu. Arkadaşlar günün sonu, hadi bakalım. Eğer üçüncü kişi varsa dahil hayatında veya üçüncü durumlar, orada biraz zaman isteyecek ama samimi, onu özellikle söyleyeyim size. Ama daha basit engellerde engelin hemen açılmasından bahsetti kartlar bize. Bakın aşıklar kartında baktık mı? Nasıl? Kupa ikilisi muhteşem bir karttır. Aşıklar kartının ikinci versiyonudur. Hatta bu kart bize daha ciddi bir ilişkin adımlarını anlatır. Daha resmi, daha imzalı işler bakın. Bu önemli aslında, güzel bir şeyden bahsediyor. Aldığım kararlarda kesinlikle hayatımdasın diyor. Arkadaşlar aklınızdaki kişi. Devam edelim. Evet.
Ve dedi ki aydınlandım, evet yaptığım hataları farkındayım aslında. Aydınlandım. Başka bir taraftan da baktım. Her yerden baktım bu duruma diyor. Kendime içinde bu ilişkide yaşattığım, ikimize de yaşattığım ve en çok sana yaşattığım konulardan dolayı iyi hissetmedim. Sanki toprağın altındaymışım gibi geldi bana dedi arkadaşlarıma, artık o konuları orada kapatıyorum. Evet, biraz beklemem lazım, beklememiz lazım. Çünkü şu durum ağır, özellikle söyleyeyim. Biraz meditasyon ve dinlenme enerjisi içerisinde ama böyle daha ruhani karar verecek. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim aslında ben size, daha ruhlu, daha duygusal, daha beklediğiniz gibi belki de ilk defa kişiden böyle bir davranış göreceksiniz. Siz bile şaşıracaksınız arkadaşlar. Çünkü mevcut durumla alakalı işkence çektiğini söylüyor. Zihniyle uğraştığını ve bunları boşa harcamak artık istemediğini söylüyor. Kötü zamanlar geçirdiğini, bir labirentin içerisine kapatılmış gibi hissediyorum kendimi. Yani her yer çıkamıyorum oradan dedi an itibariyle. Ama bu konuda bir köprüye kadar geldim. Arkadaşlar buraya gelmiş. İşte buradan sonrası üçüncü durumların kişi ya da aile, iş gibi gibi para bağımlılığı olabilir kişinin veya tensel başka bağımlılıkları olabilir başkalarına karşı, herkes durumuna göre alacak. O nedenle aslında arkadaşlar şimdi bir şey söylerken de bunun vebali var. Çok yönü var kartların. Bireysel değil bu danışmanlık açılım biliyorsunuz. Yani kolektif olduğu için bireysel mutlaka alın diye uyarırım ben size. Evet, hadi bakalım devam edelim. Aklınızdaki kişi ne kararı aldı konusunda şöyle birkaç tane daha soru soralım mı? Dedi ki evet, başa sarmak istemiyorum aslında, aldığım karar bu. Bugüne kadar yaşadıklarımızın aynısını yaşamak istemiyorum dedi. Bu güzel, tekerrür eden şeyden bahsediyor. Küs, sürekli küsüp barışan bir enerjiyseniz, yani böyle bir ilişkiniz varsa ya da kişi bir gelip bir gidiyorsa artık tekerrür etsin istemiyorum bu durum dedi. Ve bunu sana net olarak ifade edeceğim, bunu beyan edeceğim sana dedi. Ama gelinen noktada söylediğimiz gibi çok derin düşünmem lazım bu konuyla ilgili. Şimdi bu açılımda ne arkadaşlar, neydi, ne kararı aldı? Onun hayatında olmanızı çok istiyor. Bu kararı aldı. Bakın açılım aslında bu. Fakat uyarı olarak söyleyelim. Bağımlılıklarından şu an henüz devam ettiğini ama kararın sizden yana olduğunu özellikle söylüyor. Aklınızdaki kişi bence müthiş bir açılımda arkadaşlar. Aldığı kararlarda yanında olmanızı istiyor. Evet, ne diyelim? Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına hulis kalple niyet ederek açtık kartlarımızı, değil mi? Özellikle abonelerime, videoya yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan bütün güzel insanlara, hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun diyelim. Ve öyle de oldu. Bütüne hayır olsun arkadaşlar.